Cümleten selamun aleyküm sevgili değerli canlarım benim. Hayırlı günleriniz olsun. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yorumcunuz Derman Ana. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüce Rabbimin selamı her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Allah'ım sizlerle her daim olsun inşallah. İyisinizdir. Allah'ım iyilikler nasip eylesin. Güzel yüreklilerim benim. Kimin derdi, kimin sıkıntısı var ise sizleri feraha selamete ulaştırsın inşallah. Cümlemizi tez vakitte inşallah. Özel bakım yaptırmak isteyen dostlarım DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Ayrıyeten haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günü, perşembe de olur. DM'den ulaşabilirsiniz. Buradan görüntülü olarak bakım yapıyorum. Görüntülü olarak kurşunumu döküyorum güzel dostlarım. Evet, ya Allah, Bismillah diyerek sizlerin o güzel enerjinizle bir aramızda alma verme dengesi kuralım. Almadan verme olmuyor güzel dostlarım. Aramızda şöyle bir iletişim kuralım. Sizler bana güzel enerjilerinizi gönderin. Ben de duru görü hislerimle sizlere dilimin döndüğünce bakıma, bugünkü suyuma odaklanayım inşallah. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen güzel vekilimizsin Rabbim, bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine niyet alarak. İnşallah niyetleriniz niyetim olsun. Ben aldım kabul ettim, ben aldım kabul ettim, ben aldım kabul ettim. Sizler de alın kabul edin güzel enerjileri, güzel niyetleri. İnşallah niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Ya Allah, Bismillah diyerek odaklandım. İnşallah bakalım bugünkü suyun ve sizlerin enerjinizle olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi dile getireceğim canlarım benim. Ya Allah, Bismillah diyerek bakımıma başlıyorum. Evet. Dediğim gibi almadan verme olmuyor güzel dostlarım. Bugünkü suyumun enerjisi ne baktığımda bir tarafı ılımlı, bir tarafı biraz karamsar, biraz da dediğim gibi güzel enerjilerle inşallah bakalım bugünkü enerjim kimlerle tuttu.
Evet güzel dostlarım, vesveselere ve olumsuzluklara çok yenik düşüyorsunuz. Mutsuz ve isteksizsiniz, keyifsizsiniz. Ne kadar üzgün ve bitkin olsanız da ayağa kalkmalısınız. Çünkü kader gayrete aşıktır. Niyetin, hacetin her neyse sonu selamet gözüküyor. Bu dönemlerde verebileceğiniz, evet, kararlarınız var. Kararlar vermek istiyorsunuz. Yine bir kendinizi bir duraklamaya alıyorsunuz. Bir kısmı olarak kararlar veriyorsunuz. Net cevaplar da alıyorsunuz. Ama bir kısmı olarak kararlarınızla ilgili her neyse arkasında duramıyorsunuz. Durmalısınız. Allah'ım size öyle bir mucizesi olacak ki bu mucize sizi mutlu ve huzurlu kılacak. Niyetinizin önünde bir balığınız. Balık nasiptir, kısmettir. Ben kendi yorumuma göre yorumlamak istiyorum. Hissettiklerimi, gördüklerimi sizlerin adına. İnşallah. Evet, balık kısmettir, nasiptir. Haneyle ilgili alakalı olarak beklediğiniz bir gelişmeye görünüyor. Çok güzel bir mucize var. Niyetlerinizle alakalı olarak yeter ki sizler bu verebileceğiniz kararlarınızın arkasında durmayı bilin ama duramıyorsunuz. Dediğim gibi bir kısmı olarak duruyorsunuz, bir kısmı olarak duramıyorsunuz canlarım benim. Kendinizi sanki bir çember içerisine almışsınız. Yani tek ayağın üzerinde durabiliyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Kendinizle ilgili bir alma verme dengesi kuramıyorsunuz. Şu kendinizle alakalı olarak bir alma verme dengesi kurabilseniz, niyetlerinizde, hacetlerinizde, kararlarınızda bir net olabilseniz, kafa karışıklığı, zihin yorgunluğu elbette ki haliyle bunlar da sizin kafanızı kurcalıyor. Değişik değişik olarak ne düşündüğünüzü bilemiyorsunuz. Ama dediğim gibi bir ayağa kalkabilseniz Allah'ın size sunduğu mucizeyi göreceksiniz. Gözünüze perde inmiş bir vaziyette. Önünüzü, arkanızı, sağınızı, solunuzu, yönünüzü göremiyorsunuz. Tutmuş olduğunuz hacetinizin önünde bir at yansımış. At yine murattır, kısmettir, nasiptir, bolluk berekettir. Ama dediğim gibi benim kendi yorumuma göre hayalinde, niyetinde ne tuttuysanız inşallah tez vakitte bu muradınıza, bu nasibinize kavuşturur Yüce Rabbim. Benim dediğim gibi muradınızla alakalı olarak görünüyor canlarım benim. Allah'ın mucizeleri elbette ki sonsuzdur.
Yeter ki sizler bu mucizelere açık olun. Aslında mucizelere açık gibisiniz. Ama bir kısmı olarak da bu mucizeleri görmüyorsunuz. Açık değilsiniz. Çok iyi bir dengede, güzel bir enerjide kalırsanız bu mucizeyi yakın bir zaman içerisinde Allah'ın izniyle yaşayacaksınız canlarım benim. Yaşadıklarınızla alakalı olarak elbette ki acılarınız, korkularınız, pişmanlıklarınız var. Aslında sizler özgür ruhlusunuz. Bu özgürlüğünüzü kısıtlayanlar var. Önünüze engel koyanlar var. Hasetlikle, fesatlıkla, ne bileyim çekememezlikle gerçekten o kadar elin, gönlün açık ki ve de çok verimli bir de üstüne üstelik merhametli bir insansınız. Bu at senin muradın, nasibin, kısmetin, yaşadığın acılar, korkular, pişmanlıklarınız ve özgürlüğünüzü kısıtlayan konularınız her ne ise onun içinde selamet yaşayacaksınız. İnşallah dilerim ben de Yüce Rabbimden tez vakitte bir silkelenmeniz, bir kendinize gelmeniz gerekiyor burada. Nereye kadar böyle devam edecek yaşadığınız yani yaşadığınız şeylerden artık boğuluyorsunuz ki sanki üzerinizde ölü toprağı var gibi. Hani ya bıkkın, yorgun, hiçbir şeyden mutlu. Hani biz deriz ya hayırdır o ne enerjin çok düşük, o kadar enerjiyle kendini kitlemişsin ki kendi kendi enerjini kitle, ölü toprağı mı var üzerinde aynı o şekilde gibi yaşadığınız durumlar var. Enerjilerden kurtulmaya niyet almışsınız. Kötü negatif enerjilerden, nazarlardan, büyülerden, sihirlerden, enerjilerden kurtulmaya niyet almışsınız. Hanenizle, muradınızla, hacetinizle her ne ise o konularınızla alakalı olarak canlarım benim artık bir şifalanmak istiyorsunuz. Şifalandığınız andan itibaren de bir silkeleneceksiniz. Bir kendinize geleceksiniz. Olmadık anda sanki dediğim gibi Allah'ın mucizeleri sonsuzdur. Sanki bir mucize olacak, kendine geleceksin. Ayağa kalkıyorsun. Dilerim de ben de Yüce Rabbimden sizlerin adına tez vakitte inşallah. Geleceğe dair daha sağlam adımlar atacağınızı görüyorum. İnşallah. Dostlarınızın ve Allah'ımın sevgili kullarının yardımıyla inşallah sizlerin o niyetinizin önünde yarım hilal bir ay doğmuş. Bu yarım hilal ay doğması kısmetinde, nasibinde Bu sizle alakalı olarak kimlerle ilgili niyet tuttuysan, oğlunla, kızınla, ne bileyim gelininle, eşinle, dostunla, her şey için geçerli. İlla kendinizle ilgili de değil, sevdiklerinizle ilgili de geçerli bu niyetleriniz. Herkesin niyeti farklı farklıdır güzel dostlarım, genel olduğu için sizler kısmi kısmi olarak kendinize uyanı kabul edin. Uymayanı salıverin. İlla birebir bu özel bakım değil. İlla birebir herkese uyacak diye de bir şey yok. Ha izledim ben ama bana uymuyor, beğeni yok. O zaman hiç izleme, hiç de o konuya girme, gir çık. Sana uyacak diye değil. Ama niyet önemli çünkü. Çok art niyetlilikle düşünürsen sana elbette ki uymaz. Ama güzel niyetle, art niyetsizlikle izler dinlersen belki de ummadığın anda bu benim söylediklerim yaşayabilirsiniz. Evet güzel dostlar, onun önünüzü, niyetinizin önünde yarım hilal ay doğmuş. Kısmetinizle, nasibinizle alakalı, işinizle, niyetinizle alakalı olarak yarım ay doğmuş. Artık yaşadığınız sıkıntılar, zor durumlar, o kaoslar Allah'ın izniyle feraha, selamete çıkaracak, sizlere ulaşacaksınız. Dilerim ben de Yüce Rabbimden tez vakitte olur güzel dostlar. Hanenizin ortasında çok güzel bir balık çıkmış. Bu balık birçok şeyle yorumlanır. Gene aynı şekilde değişik değişik yorumlanır. Benim kendi özgünüm, düşüncelerimi, hissettiklerimle yorumlayabildiğimce, dilimin döndüğünce benim hissettiğim şu anın enerjisiyle bir yerden beklediğiniz bir paranı olayınız mı var? O şekilde de olabilir veya bir iş ile beklediğiniz bir olayınız olabilir. Nasibinizle, kısmetinizle alakalı da olabilir. Bu enerjiyi aldım, kabul ettim derseniz bu enerji size olmadık anda bir mucize gibi size ulaşır. Sizler de alın kabul ettim deyin de, çünkü çok iyi bir, güzel bir enerji sizin. İyi bir enerjiye çünkü ihtiyacınız var burada. Şu anki dileğiniz, niyetiniz aklınızdaki kişiyle şu anın an sanki siz yarım kalmışsınız. O kişiyle alakalı olarak o kadar dualarınız var ki bu aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi veya eşiniz de olabilir, sevdiğiniz kişi de, ama bu aranızdaki bir takım sorunlar, sıkıntılar, bu belirsizlikler her ne ise Bunlara bir çözüm bulacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Bu zorluğunuz, sıkıntınız bitiyor burada 21 gün yansımış İnşallah. Bu aranızdaki sorunlar, sıkıntılar her ne ise kısa zamanda çözümüne ulaşacak inşallah. Bu kişi size bir teklifle gelmeyi planlıyor. Şu an iletişiminizin olmadığı görünüyor zaten. Bir kısmı olarak aklınızdaki niyetinizdeki kişiyle ilgili yansıyan önceki dönemlerde aslında aranızdaki bağ o kadar güçlüymüş, iletişiminiz çok güçlüymüş, bir ayrılık olmuş aranızda. Sizde bir bekleyiş var şu anda. Ortalama olarak hissettiğim 3, 4, 5 hafta ayda olabilir. Bu aklınızdaki kişinin ile ilgili bazı şüpheleri var. Kendisini geriye çekmiş. Adım atma konusunda galiba kendisini iyi hissetmesi gerekiyor. Hazmedemedikleri var. Yaşadıkları kendince kafasında kurdukları var. O şekilde hissim adım atma konusunda galiba kendisini iyi hissetmesi gerekiyor. Onun için de daha henüz hazır değil gibi görünüyor. Bu kişinin endişeleri, bazı kaygıları var gibi görünüyor. Çok zor karar veriyor. Bir de sanki nasıl diyeyim, garantici bir kişiliğe sahip aslında. Kendini garantiye de alıyor bir yönden de. Sağlamcı, garantici aslında. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili aslında bir geri dönüş görünüyor ama biraz farklı olarak bu geri dönüşün sizin istediğiniz şekilde olacağını hissediyorum ama geçmişteki bütün izlerini silip atması da lazım. Siz ancak onu o şekilde affedebilirsiniz. O size kalmış. Çünkü sizin de burada zihniniz çok yorgun olarak yansıyor. Bu dönemlerde özel hayatınızla olsun, iş hayatınızla olsun çok zorlandığınız yansıyor. Aslında hem yalnız kalma korkusu hem de gelecekle alakalı olarak kaygı yaşadığınız, bu kaygılarınız ise sizi çok yorduğu da görünüyor canlarım benim. Aşırı derecede yorgunsunuz. Evet. Hep mucizelerden bahsediliyor. Güzel enerjilerden, kötü enerjilerden, olumlulardan, olumsuzluklardan. Bir kendinizi şöyle bir denediniz mi güzel dostlarım? Kendinizle alakalı olarak. Yani nasıl diyeyim?
Alma verme dengesi. Evet, ben bugün yani şu şekilde çok sıkıntılıyım. Çok kaç gündür kendi eve kapatmışsın. Bir meşgalen yok. Bir eşik değiştirmeniz lazım. Bir deniz kenarında veya bir sahil veya bir şöyle bağ, bahçe, dağ, orman. Şöyle nedir bu? Bir enerjiyi tazele, kendinizle alma verme, mekan değişikliği. Evet, olumsuzluklar insanı kilitliyor. Ben de bazen oluyor ki bakım yaptığımda evde kendimi kapatıyorum. İşlerin yoğun olduğu zamanlarda, o dönemlerde zorlanıyorum. Enerji enerjiyi kitlediği için bakıyorum işin içinden çıkamıyorum. Tabii ki insanın kendi öz hayatıyla ilgili de ben de sap değilim. Benim de çoluğum çocuğum var. Sıkıntılarımız oluyor. Elbette ki işin içinden hemen ne yapıyorum? Ya Allah Bismillah diyorum. Bakıyorum işin içinden çıkamıyorum. Alıyorum başımı ya bir şöyle toprakla bir kendimi, ayaklarımı toprağa basıyorum. Vücutumu toprağa şöyle bağ bahçe gibi bir yere gidiyorum. Şöyle bir uzanıyorum 5-10 dakika. Vücutumdaki enerjiyi alma vermek kuruyorum kendimle. O enerjiyi üzerimden atıyorum. Niye? Tabii ki ben de insanım yani. Bunu enerjiyi tazelemek lazım. Bu enerjileri tazelemediğimiz müddetçe hep enerjilerle sıkışıp kalıyoruz. Olumlu olan şeylerde de olumsuzlaşıyor. Aydınlanmalarımız oluyor, fırsatlarımız oluyor. Hepsi bir önüne set oluyor her şeyin. Ama niye? Kendimizle alma verme dengesi kuramadığımız için güzel dostlar. Ondan da hep ne? Kaygılar. Kaygı yaşıyoruz. Yoruluyoruz. Yorulduğunu görüyorum. Sizlerin de aynı. Ben de yoruluyorum. Kaygılar, endişeler yüzünden bir de çok düşünmekten. Evet. Düşünmekten. Düşün düşün aynı. Düşünüyoruz, kalıyoruz. Bu neden? İşin içinden çıkamıyoruz. Düşün düşün, affedersin, işin içinden çıkamıyorsun. Ne yapıyor bu sende? Bu sinir stres, baş ağrısı. Fiziksel hastalıklar yaşadığınızda ortaya çıkıyor. O kadar fedakarlığınızın elbette ki sonucunu da iyi bir şekilde almak istiyorsunuz. Alamadığınız için de kendinizde öfke, kırgın, bir de uykusuz, huzursuzsunuz. Gözyaşlarınız ise aslında birçok şey içinde kaldığınızı da düşünüyorsunuz. Ama bir bak düşünüyorsunuz. Bunların da farkındasınız. Ama neden bir enerji tazelemiyorsunuz? Kendinizi bir alma verme, almadan verme olmaz. Bir bakkala dahi gittiğimizde ne yapıyoruz? Parayı veriyoruz, ekmek alıyoruz. Parayı veriyoruz. Ne yapıyoruz? İhtiyacımızı gideriyoruz. Bunun insanın vücudundaki de enerji aynı şekildedir.
Yani tazelemek. Verdiğin gibi almasını da bileceksin. Aldığın gibi de vermesini de bileceksiniz. Bu şekilde. Bu tazelemedir güzel dostlarım. Enerji, yanlış anlamayın. Enerji enerjilerle, olumsuzluğa olumsuzluklarla kilitlenip kalıyorsun. Evet, o şekilde de düşünüyorsun. Bu konunuz her neyse, bu olayınız, bu sıkıntılarınız sadece ötelenmişsiniz. Ertelemeler olmuş, ötelenmeler olmuş olarak görünüyor. Aslında hiçbir şey içinde kalmış da değil. Yani hiçbir şey içinde kalınmış değil, geç kalınmış olarak görünüyor. Sadece çok dert ediyorsunuz, çok kafanıza takıyorsunuz. Sadece yaşadığınız gergin bir dönemdesiniz. Bu sınavdan istediğiniz gibi de çıkacaksınız dediğimi yaparsanız. Tabii ki dualarımız dilimizde, kalbimizde, yüreğimizde her zaman, sizlerin de her zaman. Ama dediğim zaman bir enerji tazeleyin. Ne bileyim dualarla, doğaya, bir deniz kenarına gittiğinizde o denizin sesi, insanın ruhunu, bedeniniz, o toprağa ayağımıza bastığımızda vücudumuzdaki elektriğin almasıyla. Sonra yapacağımız dualara gene devam edelim. Her zaman olduğu gibi güzel dostlar. Kendini insanın hem dostu da kendisidir hem de düşmanı kendisidir. Ha, dışarıdan dost, düşmanlık yapan bir yere kadar yapabilir. Ama onun da çözümü vardır. Güzel de halledebiliriz. Ama dediğim gibi iş sizde bitiyor. Kendinizle olan bağı, kendinizle olan güçlü bağı, iletişiminizi kendi kendinizden koparmayın. Daha da güçlendirmeye çalışın. Evet, kafanızı fazla ağrıttım. Kusuruma bakmayın. Sadece içimden geldi bu şekilde konuşmak güzel dostlarım. Kusuruma bakmayın. Sizleri sevdiğim için. Sizler benim canımsınız. Gerçekten sizler benim ailemsiniz. Yürekten, içten söylüyorum. Allah'ıma emanet olun. Tekrardan selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.